...ve yarınki denetlemeden alnınızın akıyla çıkacağınızdan... ...ve sizlere bugünlere getiren komutanlarınızın... ...göğüslerini kabartacağınızdan hiç şüphe etmiyorum. Bu konuyla ilgili bilgileri sizlere Deniz Yüzbaşı verecektir. Yüzbaşım buyurun. Sağ olun komutanım. Kolay gelsin. Yarın gerçekleşecek denetlemede... NBC saldırılarında hayatta kalabilmek için şahsi koruyucu teçhizatı kullanma becerileriniz test edilecektir. Birazdan sizlere dağıtılacak teçhizatla eğitim alanında çalışmalara başlayacaksınız. Hepinize kolay gelsin. Levent Üsteğmen'im. Emredin komutanım. Siz devam edin. Emredersiniz komutanım. Aslıyım benim emir komuta sizde. Herkes eğitim alanına gidecek. Ben de birazdan geliyorum. Emredersiniz komutanım. Herkes beş dakika sonra eğitim malzemelerini alıp eğitim alanında toplanacak. Anlaşıldı mı? Emreder. Evet. Tekir Kartopu, Tekirdağ, Komutanım, yatakhanelerle ilgili ben size söylemek istedim. Şşş, evladım! Kaç desibel şiddetinde sesin var senin ha? Hı? Söylerim seni belediyeye. Üç gün gürültü kirliliğinden kapatırlar. Tamam mı? Başım çatlıyor zaten. Tamam. Komutanım gerçekten beni söyleme biriken bir şey vardı <laughs> Ne? Ne? Sus. Evladım yazılı olarak ha Beynimin içinde böyle, kulağımın dibinde. evet Ağasını makara! Komutanım, beş mi dakika sonra mı dediniz? On mu dakika sonra mı dediniz mi? Niye on mu dakika sonra diyeyim? Beş dakika sonra dedim, beş! Of, çöp tenekesi mi zannettin sen bunu ha? Bütün gürültüleri alıp niye atıyorsun kafamın içine? Haklısınız komutan, ben bazen fevri davranabiliyorum. Emredersiniz komutanım! Vedat Yemişçi İzmir! Komutanım, eğitim alanı mı dediniz? İçti alanı mı dediniz? Niye ihtima alanı diyeyim hoparlör kafa? Burası zaten ihtima alanı değil mi? Ben de öyle dedim. Dedim ki biz zaten içti alanındayız. Niye farklı bir şey söylesin ki dedim. <laughs> Evli <Emredersiz> gazetist komutanım. Fadullah fider koca. Sosa vurun kafana. ...hepsinin ağzına birer tane susturucu takmak lazım. Ahmet Bey Çavuş! Dağıtın, komuta sende. Emredersiniz komutanım. Herkes görev yerlerine! Baş baş!